İşte soğuk sıkımla ilgili, sıcak sıkımla ilgili, yok şu zeytini alsam şöyle mi olur, böyle mi olur? Hani spesifik, ama ben o soruları genelleştirdim. Herkese cevap verebilmemiz adına.
Tamam.
Çünkü çok fazla soru var ve bizim hani vaktimiz de kısıtlı. iki üç saat yayın ayırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Sizin de vaktinizi çalmak istemiyorum. Ee, kısacası zeytinyağı nasıl elde ediliyor? İsterseniz bununla başlayalım.
Tamam, pekala. Ee, şimdi zeytinyağı tabii şeye baktığımız zaman şöyle bile ayrılıyor. Kodekse baktığımızda sadece Türkiye'nin değil, Avrupa ve dünya kodekslerine de baktığımız zaman yemeklik yağlarda tüm bitkisel kökenli yağlar bir tarafta ayrı bir kodekstedir. Zeytinden elde edilen zeytinyağı ayrı bir kodekstedir. Bu tabii e, zeytin meyvesinin özelliğinden ve zeytinyağının diğer yağlara olan farklılığından kaynaklanır. Şöyle hızlıca e, belirtmek gerekirse iki tane ekstraksiyon sistemi vardır konvansiyonel olarak uygulanan. Bunlardan birisi mekanik ekstraksiyondur, diğeri çözücü kullanılarak işte heksan ve benzeri gibi kimyasalların kullanımıyla ekstraksiyondur.
Hı hı. Solvent. Evet.
Bu solventler meyvelerden yağ, özür dilerim. E, bu solventler meyvelerden yağ ekstrakte ederken kullanılmazlar. Hiçbir meyveden yağ e, ekstraksiyonu solventle yapılmaz. Bir tek zeytine özgü değildir. Hindistan cevizinden de yapılmaz, palmden de yapılmaz ama zeytine özgü olan şudur ki doğrudan doğruya fiziksel yöntemlerle ekstre edildikten sonra en yaygın kabul gören kullanım zeytinyağına aittir. Bu nedenle de zeytinyağının ayrı bir kodeksi vardır. Şimdi zeytin meyvesi toplandıktan sonra nitelikli zeytin meyveleri doğrudan doğruya ki mümkün olduğu kadar çabuk eğer doğru hasattan sonra mesela plastik kasalarla toplanıp çuval çuval üstüne konmadan ekstraksiyon sistemine girdiğinde mekanik yöntemlerle önce meyve suyla yıkanır.
Hı hı. Hı hı.
Yapraklarından, işte dalından, içerebileceği toprak ve bunun gibi yabancı unsurlardan uzaklaştırılır. Şimdi bundan sonra bizim önümüzde iki seçenek vardır.
Hı hı.
Birisi klasik ve eski yöntem. İnsanlığın tarihten beri uyguladığı yöntemi biz mekanik presleme, hidrolik pres yöntemi diyoruz. Bir pazarlama argümanı olarak e, arkadaşlarımız bunu taş baskı olarak da bilebilirler. Evet. Ama bu yani bir official, resmi bir e, metot adı değildir. Hidrolik pres demek daha doğru olur. Bu yöntemde hidrolik pres demek daha doğru olur.
Hidrolikle.
Bu yöntemde zeytin e, granit taşlar vasıtasıyla çekirdeğiyle birlikte ezilerek hamur haline getirilir. Bu hamur hidrolik prese konulur. Hidrolik pres bu zeytin hamurunun içer- içerisindeki sıvı fraksiyonu alır. Nedir bu sıvı fraksiyon sevgili dostlar? Yağ ve zeytin meyvesinin suyu. Bu yağ ve su sonra e, bekletilerek işte yağın üste çıkması, e, suyun altta kalması şeklinde ayrılır. Bunu insanlık zeytinin ana vatanı olan Anadolu ve Mezopotamya'da Yüz, bin, binlerce yıldan beri yapıyor.
Hı hı.
Yani şeye bakın mesela İzmir'de, Urla'da Klozomenai'ye eğer e, arkadaşlarımız gelirlerse Urla'da bir ilk zeytin işleği vardır.
Hı hı.
Burada bu taş değirmeni eşek ya da öküz gibi, gibi e, güç hayvanları çevirir bu taş değirmenleri, görürsünüz. Demek ki işte işçiler alıyor, eski bir hidrolik prese koyuyor. Su ve yağ çıkıp yağ üstte su alta. Bu aslında işte bu taş baskı denilen sistemin hikayesinde yer alır. İlk insanlar e, yağı böyle çıkarıyorlarmış Batuhan. Fakat tabii biz şimdi bizler ilk insanlar değiliz. Umarız bu felaketler nedeniyle son insanlar olmayız.
Tamam.
E, dolayısıyla <laughs> olmayalım. He, bu süreç içerisinde biz kontinu sistemler geliştirmişiz. Dolayısıyla e, sürekli bir hatta, paslanmaz çelik bir hatta zeytinin oksijenle temasını, ya daha doğrusu yağın oksijenle temasını, havayla temasını, güneş ışığıyla temasını engelleyen modern sistemlerde az önce anlattıklarımdan çok daha emin ve gıda güvenliğine de uygun bir şekilde yağ ekstraksiyonu yapılıyor.
Hı hı.
Ne yapılıyor? İşte zeytin önce bir yıkanıyor, yüzdürülüyor su içerisinde. Sonra bir kırıcıya giriyor. Kırıcıdan sonra çekirdeğiyle birlikte giriyor. Hamur haline gelmiş bu zeytin malakse ediliyor.
Hı hı.
Yani yoğruluyor. Yoğurucudan sonra arka arkaya santrifüjlere beslenerek e, katı faz bir taraftan, kara su denilen meyve suyu bir taraftan, zeytinyağı bir taraftan.
Anladım.
Farklı sistemler var bunda. O nedenle uzatmıyorum şimdi ders gibi olmasın diye.
Hı hı. Aynen.
Bu şekilde kapalı bir sistemde bir yerden zeytin girip öbür yerden tüm paslanmaz çelik kapalı bir sistemin içerisinden e, saf haliyle zeytinyağını elde ediyorsunuz. Böyle elde ediliyor Batuhan.
Bizim bu zeytinyağındaki hani yüzdürme vesairenin amacı aslında zeytin olabildiğince az bir hasarla, yani minimum stresle onu yağ haline getirmek.
Tabii yıkamak yani aslında yani sulu sistem yıkamak.
Aynen.
Önce şöyle olur, arkadaşlarımız şayet böyle kapılarını açan bir kontinu şeye işletmeye giderlerse görürler ki böyle hasat döneminde mis gibi her yer yeşil yeşil zeytin ve zeytin yaprağı kokar. E, usulüne uygun şekilde plastik kasalarda e, toplanmış zeytinler önce bir vantilatör vesaire tutar bir işçinin biri böyle hava akımıyla bir hazneye dökülür. E ne olacak o hava akımı ne yapıyor? İşte yaprağı sapı götürür.
Çöpü.
O beslendiği hazneden yüzdürülerek suyla, sonra o yıkama suyu meyvenin sarsıntılı bir elek sisteminden geçirilip e, hani şeye karışmasın, hatta karışmasın diye atılarak az önce bahsettiğim hikayeye dalar e, zeytin taneleri. Böyle yapılıyor.
Peki bu hocam soğuk sıkım, sıcak sıkım diye satılıyor. Bunların e, prosesteki yeri ne?
Hı hı.
Şöyle, şimdi e, bu aslında tartışmaya çok açık bir şey olmakla beraber e, soğuk sıkımın kodekste de bulunması nedeniyle e, haklı bir soru. Şimdi kontinu sistem için bahsedelim. Dedik ya, yıkandı, işte yüzdürüldü, kırıldı ve bir hamura, hamur oluştu.
Hı hı.
Şimdi bu hamuru zeytinyağı verimini, işlemin verimini arttırabilmek için bir yoğurucuyla tıpkı hamur yoğurur gibi, bir yoğurucuyla tıpkı hamur yoğurur gibi yoğurmamız gerekiyor. Bu yoğurma işlemi sırasında hamur sıcaklığının yirmi yedi dereceyi geçmemesi, çünkü verimi arttırmak için, bak şimdi üç tane burada Batuhan faz var.
Yan. Hı hı.
Bir tanesi zeytin meyvesinin katı fazı.
Pulp yani.
İkincisi pulp, ama bunun tuttuğu, bağladığı iki tane şey var. Bir tanesi su, meyvenin suyu, öbürü yağ.
Su. Hı hı. Ya.
Şimdi biz yağı almak istiyoruz. Yağı almak için suyun miktarını bazı zeytinlerden oluşan hamurlara biz zor hamur diyoruz. Bu verimi arttırmak için su eklemek gerekebilir. Belli bir oranı geçmemek kaydıyla.
Hı.
Şimdi bu suyu eskiden sadece verim odaklı yaklaşımlarda, yani böyle zeytinyağının içerdiği fenolik maddelerin değeri henüz bilimsel olarak dokümante edilmeden, insanların acı, yakıcı, meyvemsi yağ duyusal özelliklerini birer kalite parametresi olarak görmedikleri zaman da, e şimdi yağhane sahibi ne olarak görüyor olayı? Ne kadar fazla yağ alırsam o kadar iyi olarak.
Aynen o kadar iyi.
Değil mi? Böyle görmez mi yani? Böyle görüyor.
Ne kadar? Bu kadar köfte.
Bu, ha, bu bunun içinde köftesinin ekmeğini arttırabilmekten içine sıcak suyu döküyor. Sıcak su miktarı arttıkça, evet doğru, yağ miktarı artıyor.
Hı hı.
Hele ki bazı zeytin çeşitlerinde bu sıcak suyu koydukça alamayacağın yağı da alırsın. Fakat yağ belli bir karakteri olmayan fenolik maddelerini, uçucu bileşenlerini su fazına terk etmiş bir yağ olarak çıkıyor. Şimdi zaman ilerledikçe, yağın nefaseti daha fazla para etmeye başladıkça, coğrafi işaretleme süreçleri duyusal değerlendirme üzerine e, bir takım kalite faktörlerini daha fazla vurguladıkça, bilimsel yayınlar yağdaki acılığın, yakıcılığın nasıl hissedildiğini ve bunun nasıl önemli olduğunu anlattıkça bu olay soğuk sıkıma doğru evrildi.
Hı hı.
İşte bu yirmi yedi derece sıcaklık ki bu tartışmalıdır ha. Kaç derece olduğu fenollere, tabii evet, fenollere etkisi tartışmalıdır ama bunu kodekse koydular.
Öyle mi?
E, dolayısıyla bu belirlenmiş sıcaklık değerinin altında e, hamur işlemesini yapan işletmelerden elde edilen yağ biz ne diyoruz? Soğuk sıkım zeytinyağı diyoruz.
Hı, aynen.
Budur soğuk sıkım.
Aslında bu kadar basit. Yani basit dediğim hani ayrımı söylemek adına. Ee, Peki hocam
Batuhan basit de bak ya, yalnız yani şüphecilik önemlidir. E, zeytinyağının bileşiminden ve ambalajın içinden e, yağın yirmi yedi derecenin altında sıkılıp sıkılmadığını anlamazsın yani. Böyle bir e, risk var bunda.
öyle mi?
E nasıl anlayacaksın abi? Şeyin içinde.
Doğru. Hocam tuzlu <laughs> Hocam tuz ruhu.
Ne ne? <laughs> Tuz ruhu, işte onu o tuz ruhu diye paylaşanlara sormak lazım. Hakikaten bu alayın şarla, bu alanın şarlatanlarının, ki bu senin de paylaşımlarına bakıyorum, bir iki o bizim gruptaki arkadaşların da esas bu şarlatanların iki tane şeyi var, dadandıkları. Biri baldaki kaliteyi hızlı anlama yöntemleri diye bir sürü hikaye anlatmak, değil mi?
Evet.
İkincisi de bu şarlatanların üşüştüğü yerlerden birisi de zeytinyağıdır.
Ya.
Zeytinyağının sahte olup olmadığını tuz ruhuyla anlayan var, klorakla anlayan var, buzdolabıyla anlayan var. Yani tabii bu var ya canım, e, bugün sen yazmışsın, balda da buzdolabıyla anlıyormuş, bir şey oluyormuş balda da.
Buzdolabı. Ha doğru. Dün gördüm işte. Evet, şeymiş. E, bal ısınmıyormuş. Sonsuza dek ısınmazmış. Eğer gerçekse ya öyle diyorlar. Bu arada gerçek değil bu.
Ya tabii canım, bunları söylemek bile şimdi hani biri dinler bir kısmını bu şarlatanları desteklemiş oluruz.
Aynen şimdi kapatır falan. <laughs> Aynen.
Evet, evet.
Buraya kesip atarlar bazıları. Sonra uğraşır dururuz. Bakın böyle diyorlar diye.
Şimdi bakın bir, bir arkadaş ne diyor? Soğuk sıkım fenolik bileşik değerleri açısından zengin ve istenilen bir durum mu sağlık açısından diyor.
Hı.
Hemen bu arkadaşın sorusunu ben izniyle, izninle yanıtlayayım.
Tabii hocam.
E, fenoller, fenoller zeytinyağının sağlık açısından öneminin bir gerekçesi. Hep her yerde zeytinyağı fenolleri, zeytinyağındaki fenolik madde miktarının fazla olması zeytinyağının hem nefasetiyle ilişkilendiriliyor, yani tadıyla, acı, acı ve yakıcı tadıyla, hem de sağlıkla.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar, kimyasal olarak, hani çok kimya konuşup ne diyorsun sen demeyin bana. Ee, olle biten her bileşen hidrofildir. Dolayısıyla suda çözülür. Fenoller de öyle. Yani fenol aslında zeytin meyvesinde bulunur ve suya geçmek ister. Siz sıcaklığı arttırıp bir de üzerine su ekleyince zeytin meyvesindeki fenollerin önemli bir kısmı suya yönelecektir. Yağda olmayacaktır. Onun için yağın fenolik madde miktarını arttırmak adına su kullanımını minimumda tutmak, sıcaklığı belirli bir düzeyin üzerine çıkarmamak gerekir. Ee, benim şüpheci konuştuğum şu, yirmi yedi derece midir o dereceden? Bilim dünyası emin değil ama kodeks dünyası emin.
Emin.
Evet. Peki.
Ee, hocam peki e, fenollere girdik, soğuk sıkıma, sıcak sıkıma girdik.
Böyle.
Peki e, soğuk sıkım zeytinyağı ve sıcak sıkım zeytinyağı bir zeytinyağı çeşidi olarak adlandırılabilir mi? Yoksa
Zeytin yok. Zeytinyağı çeşidi olarak adlandırılamaz. Sadece e, Türk Gıda Kodeksi'ndeki de yine Avrupa Kodeksi'nde de bir etiketleme bilgisidir bu. Soğuk sıkımsa soğuk sıkım diye yazılır. Ve soğuk sıkım algısı da fenolik miktarı o sistemde o zeytinden alabilecek maksimizasyona uğramış, yani maksimum düzeyde fenolliğini aldığının garantisini verir.
maksimum.
Ama işte burada şu şüpheyi bak tekrar koyuyorum Batuhan. Soğuk sıkımı etikete yazdın mı ne malum sorusu Çünkü bizde de henüz böyle bir izlenebilirlik yok. Avrupa'da da var mı? Vallahi şüpheyle bilemiyorum. Nasıl ilgili partinin soğuk sıkım olduğunu geri dönüp bakacaksınız. Bu soru zihinlerdedir. Evet.
Ee, mükemmelsiniz hocam demiş Kevser Hanım.
Teşekkür ediyorum Kevser Hanım'a ben ilgisi için, güzel sözleri için.
Evet. Ee, hocam
Evet.
e, soğuk sıkım sıcak sıkımdan zeytinyağı çeşitlerine bağlıyım ben aslında. Bağlamak istemiştim burada. E, hocam zeytinyağı çeşitleri neler? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Zeytinyağının kalite ürün grupları var. Fakat bu soğuk sıkım, sıcak sıkımdan ben bir şey söylemek istiyorum Batuhan ya izninle, sormadın ama böyle hani politikacılar gibi kendi kafandakine cevap veriyorsun demezsen bana.
Tabii.
Bu zeytinyağının da dolapta donması ve donmamasıyla gerçek zeytinyağı durumunu anlatan, işte buna göre gerçektir, buna göre gerçek değildir diyen, bilir bilmez konuşan e, arkadaşlar var.
Yok yok. Hı hı.
<clears throat> Bunların kimisi bunu şarlatanlık amacıyla yapıyor, kimi de gerçekten inandığı için yapıyor. Şimdi zeytinyağı dolapta donar mı, donmaz mı? Şimdi buna bakalım. Buna bakalım. Şimdi bir sürü böyle yayına, hem de hocaların falan söylediği yayına göre zeytinyağının dolapta, yani natürel sızma zeytinyağının dolapta donması gerekiyor galiba.
Bunu soracak. Hı hı.
Yani donmazsa şüpheleniyorlar sanırım. Şimdi bak, yeni teknolojiler,
Hı hı.
çeşit ve özellikle de bu soğuk sıkım durumu zeytinyağının dolapta donmasındaki temel etken olan wax miktarını etkiliyor Batuhan. Şimdi zeytini soğuk sıkımla sıkarsan
Hı hı.
wax yağdan daha yüksek sıcaklıklarda eriyen bir bileşen olduğu için pirinada kalıyor.
Hı hı.
Yağ geçmiyor.
Hı.
Dolayısıyla soğuk sıkım zeytinyağının wax içeriği görece olarak düşük oluyor.
Anladım.
Bu yağda buzdolabının tabii neresine konduğuna bağlı olarak buzdolabında donmama ihtimali yüksek bir yağ oluyor. Hadi bakalım o zaman soğuk sıkımla sıkılmış dürüst üreticinin mis gibi yağı, tabii ki çeşit, iklim, bir sürü faktör var. Bunu şimdi ben bir saat anlatırım ama anlatmayacağım. Ee, bu şekilde elde edilmiş yağını bu, e, bu saçmalıkları okuyan kişiler buzdolabına koyuyorlar.
Hı hı.
Ha diyorlar benim zeytinyağı o kadar para verdim, soğuk sıkım diye aldım, güzel diye aldım, dolapta dönme, donmadı. Oysa ki benim çocukluğumun yağları dolapta donardı. Şimdi bu tabii herkesin çocukluğunu kaçlı yıllarda yaşadığına bağlı olarak geçmişte sıcak sıkım, yani daha doğrusu sıcak suyu ekliyor adam.
Hı hı.
Çünkü fenolik madde miktarı önemli değil, tat önemli değil bu dönemde. O zaman vakslar, vakslar Batuhan o zaman nereye geçiyor canım?
Kalite.
Sıcak suyu koyunca yağ geçiyor.
Yağda.
Yağdaki wax miktarı daha yüksek oluyor. Bunu alıp da dolabına koyduğun zaman donuyor.
Ama senin soğuk sıkımın dolapta donmuyor diye şaşırma. Wax miktarıyla alakalı bu. Kalkıp da benim çocukluğumda donuyordu, şimdi donmuyor. Bu çocukluğumda şöyle oluyor, böyle oluyor diyenlere ben bir şey öneriyorum Batuhan. Şöyle bir aynaya baksınlar bakalım.
Ne?
Çocukluklarındaki yüz hatları böyle kırışıklıklar falan var mıymış çocuklarında? Çocukluklarında yok değil mi? Zaman diye bir şey var.
Yok. Hayır.
Yani bilim gelişiyor. Şimdi senin soruna gelelim. Zeytinyağı çeşitleri dedim değil mi?
Evet.
Doğru mu? Tamam. Bir natürel zeytinyağı var Batuhan'cığım.
Hı hı.
Bunlardan en üst kalitede olanı natürel sızma zeytinyağı. O uzun soruyu okuyabiliyor musun?
Evet, de yarım kalmış sanırım. Hocam ama bu etikette yazıyorsa soğuk sıkım fenolik bileşikler için analiz bu.
Yarım kaldı.
İddiayı doğrular. Ama bu partiyi temsil edecek rastgele örnek olacak tabii. Burada denetim ve numune sıklığı önemli diye düşünüyorum demiş. Özden Hanım.
Öyle, öyle düşünmesin arkadaşımız. Çünkü fenolik madde miktarı da zaman içerisinde azalan ve değişen bir şeydir. Kaç olacak da yani şöyle bir parametre yok. Soğuk sıkım zeytinyağların fenolik madde içeriği bu olur. Böyle bir şey yok. Niye olamaz? Çünkü her zeytin çeşidinin fenolik madde içeriği başlangıç miktarı aynı olmadığı için. Şimdi Milas'ın Memecik zeytininin başkadır. Akhisar'ın Saruhanlı'nın Tekir'inin başkadır. Ayvalık'ın Edremit'in çeşidinin başkadır. Gemlik'in başkadır. Tavşan yüreğinin başkadır. Ne bileceğiz şimdi bunu? Neyse.
Doğru.
Şimdi natürel sızma zeytinyağı premium kalitedir Batuhan. Ne demek bu?
Nasıl yani?
Asitliği maksimum yüzde sıfır nokta sekiz ve duyusal olarak algılanabilecek herhangi bir kusurun olmadığı yağ natürel sızma zeytinyağıdır. Bu hiçbir kimyasal işlem görmemiş, tamamen fiziksel yöntemlerle elde edilmiş zeytinin yağının hasıdır diyelim hani. Tamam.
Extra virgin fark.
Evet, extra virgin olive oil. Doğrudur. Doğrudur. Bizde natürel sızma zeytinyağı diye geçiyor. İşte virgin kelimesinden zaten kaynaklanıyor. Biliyorsun virgin bakire, bakir demek.
Hı hı. Evet.
Yani herhangi bir kimyasalla, katkıyla bilmem neyle elde edilmemiş yani.
El değmem.
Artık el değmemiş olmuyor. Çünkü şeyde bayağı bir el değiyor. Taş baskıda elle alıp koyuyorsun. Neyse.
O, o hepsi için geçerli de.
Hepsi için geçerli. Peki natürel birinciye gelelim. Natürel birinci de yine fiziksel yöntemlerle elde edilmiştir.
Hı hı.
Ee, Batuhan. Fakat kalite olarak asitliği sıfır nokta sekizden daha yüksektir. ikiye kadardır. Bir de duyusal kusurlardan bazılarına izin verilir. Bak hala natüreldir.
Evet.
Şimdi bazı duyusal kusurlar var.
Onlar
Ee, bu duyusal kus-, duyusal kusurların bir ortalaması var. Natürel sızma zeytinyağının bu duyusal kusurları içermemesi gerekiyor.
hı hı.
Natürel birinci zeytinyağı ise asitliği sıfır sekiz iki arası ya, asitlik gelişirken o duyusal kusurlara neden olacak olumsuz koku bileşenleri de gelişmiş olacak.
Evet. Olabilir. Hı hı.
Onların belirli düzeyine izin verilmiş oluyor. Bu da kodekste açıklanıyor işte bir duyusal panelde e, kokuların, e, bu olumsuz tat ve kusurların ne kadarına kadar izin verilebileceği. Şimdi Gerek duyusal değerlendirme açısından, gerek asitlik açısından bu değerlerin üzerindeki yağlara rafinajlık yağlar denir. Ham zeytinyağı denir. Bir de böyle zeytinyağı kültürü bizde eskilerde Levantenlerden olduğu için lampant zeytinyağı denir.
Hı hı. Lampant.
Lampant. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar lampant? Gaz yağına koy bunu yak diyor yani. Lampant, lamba eskiden böyle gaz lambaları var.
Aa.
Tabii orada yak. Çünkü mesela zeytinyağının belli fraksiyonları işte kullanılmayanları falan bugün sanırım İsrail'e bizim de bazı firmalarımız tarafından ihraç ediliyor. Gaz yağı lambası fitili olarak bazı e, rafinasyon atıkları da belki de e, zeytinyağı sürecindeki. Şimdi e, dolayısıyla buna diyor ki adam lampant diyor, bunu diyor rafine et diyor.
Hı hı.
Şimdi zeytinyağını bu şekilde duyusal olarak tüketemeyeceğimiz, duyusal olarak tüketilemeyecek denli kötü veya asitliği ikinin üzerinde olan bu yağları rafine ediyorsun.
Hı hı.
Türkiye'de de dört beş tane zeytinyağı rafinerisi var. Çünkü zeytinyağının rafine edildiği sistem karışmaları engellemek açına, açısından diğer bitkisel yağlardan ayrıdır. Onun için zeytinyağı rafinerileri özeldir de yani hani başka yağı ya başka hattan kabul ederler.
Hı hı.
Aynı hatta bir ayçiçeğini rafine ettim, bir zeytinyağını rafine ettim. Bu sonradan başına bela olur, karışır çünkü.
Hı hı.
Sonra da işte tağşiş mi yaptın olur, hile mi yaptın olur. Şimdi Batuhan'cığım, bu şekilde rafine zeytinyağını elde ettikten sonra biz bu ürüne rafine zeytinyağı diyoruz.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de de Akdeniz ülkelerinde de yani zeytinyağı kültürü oturmuş ülkelerde de rafine zeytinyağı, ki bunun İngilizcesi de ilginç bir şekilde pure olive oil'dır. Pure olive oil deyince insanın aklına böyle hani başka şeyler geliyor.
Al.
Ama refined olive oil, yani rafine zeytinyağı.
Aynen.
Şimdi Akdeniz ülkelerinde şöyle bir kültür var. Rafine zeytinyağını tek başına piyasaya B iki C'ye, customer'a sunmuyor. Bunun içine natürel zeytinyağı koyuyor belirli bir oranda.
Neden?
Bu şunun için, Riviera zeytinyağı yapmak için. Çünkü böylece, çünkü böylece hem asitlik açısından dengeli, yani rafine yağ fraksiyonu, rafine zeytinyağı fraksiyonu daha ağırlıkta olan ama içine natürel zeytinyağından gelebilecek skualen gibi, duyusal olumlu özellikler gibi, renk bileşenleri gibi, raiha derler o koku gibi unsurları da katabilecek bir çeşit light zeytinyağı yapıyor.
Hı. Hı hı.
Buna da biz Riviera zeytinyağı diyoruz.
Gibi ya.
Dolayısıyla bu da biz e, bazı programlar yapmıştık Batuhan, sana da gönderdim. Arkadaşlar bilir mi bilmem.
Evet, yirmi bir video vardı. İzleyeceğim ben bunu.
Evet, yirmi bir tane mi yirmi iki tane mi?
yirmi bir tane var.
Kimle yaptık? Mustafa Alhat'la yaptık. Mustafa Alhat, Alhatoğlu zeytinyağlarının ortağı, Alper Alhat kardeşiyle beraber.
Hı hı.
Onunla biz özellikle ilk pandemi döneminde her gün bir saat bu zeytinyağı unsurlarını konuştuk.
Ve e, bunları da YouTube'da ezber bozan kafa açan e, etiketi altında topladı Mustafa bunları.
Evet gördüm.
E, zeytinyağına ilgilenenleri oraya da beklerim ama orada zeytinyağının ürün kardeşleri diye bir kavram söyledik. Bu ürün kardeşlerinden birisi Batuhan'cığım natürel sızma zeytinyağıydı. Diğeri natürel birinci zeytinyağıydı. Öbürü Riviera zeytinyağıydı ki anlattım. Ama bir tane daha var.
Hı.
Üvey kardeş, hiç konuşulmuyor. Rafine pirina yağı.
Aa, yani mesela ben bilmiyorum.
Bunu da şimdi ben söylemek.
Aynen.
İşte ben bak bazı derslerde ne yapıyorum biliyor musun? O kadar duyulmuyor ki. Hani bir iki tane Egeli arkadaş varsa ben biliyorum diyor. Pirina nedir diyorum derste. O hani yüz yüze olabildiğimiz mutlu günlerde.
Aha.
Pirina nedir diyorum. Biliyor, böyle bir durul, duruyor işte. Senin de aa mesela diye durur, dururken baktığın gibi bakıyor çocuklar.
Aha. Zeytinyağın yağ atığı gibi aslında tam şey gibi.
Heh, bak atık kelimesini kullanıyorsun. Ee, bunları kullanmamak lazım. Şimdi neden olduğunu anlatacağım. A- anlatacağım neden olduğunu. Çocuklara diyorum ki biliyorsunuz diyorum göllerde, durgun sularda bulunan ve insan eti yiyerek beslenen canlıya pirina denir. Onun yağına da pirina yağı denir diyorum. Bir kısmı böyle inanır gibi bakıyor. Sadece pirinanın zeytinin yağı alındıktan sonra geriye kalan kısmına pirina dendiğini işte Egeli, Ayvalıklı, Milaslı, Aydınlı, İzmirli birileri biliyorsa biliyor. Ötekiler bilmiyor. Şimdi bilmeyen arkadaşlarımız için anlatıyorum.
Hı hı.
Batuhan'cığım. Zeytinden zeytinyağını çıkardıktan sonra geriye kalan kısma pirina denir ve bunun içinde hala yağ vardır. Bunu kara suyla birlikte, yani zeytinin kara suyuyla beraber bir pirina fabrikasına gönderdiğinde kara su sıcaklıkla uzaklaştırılır.
Hı hı.
Sonra pirinadaki yağ bazen fiziksel yöntemlerle, bazen çözücüyle ekstrakte edilir. Buna pirina yağı denilir. Sonra bu rafine edilir. Rafine pirina yağı olur. Bunun içine tıpkı Riviera'daki gibi natürel zeytinyağı katıldığında da kızartmalarda çok önemli bir e, ürün olan rafine pirina yağı e, üretilir. Şimdi bir son cümleyle mesajımı veriyorum. Natürel sızma zeytinyağını nefasetiyle hiçbir ısıl işleme tabi tutmadan, üzerine kekik ekerek, salatalarınıza dökerek, yoğurdunuzun içine atarak, ayran içiyorsanız ayranınızın içine damlatarak, geceleri bir kaşık ağzınıza atarak tüketiniz.
Hı hı. Soğuk ürün.
Böylece bunun içindeki fenolik unsurlardan ve nefasetten faydalanınız. Natürel birinci zeytinyağını böyle yapmayınız. Bunu hafiften kızartmalarda da kullanabilirsiniz ama çok bulamazsınız. Esas da kızartmalarınızı ve yemeklerinizi Riviera zeytinyağı ve e, pirina yağıyla şayet bulabilirseniz yapabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Kardeşler bunlar Batuhan.
Ben de yeni bir şey öğrenmiş oldum. Teşekkürler hocam.
Peki, devam edelim.
Bunu peki e, hani neden çok satılmıyor veya satılabilmesi çok şey mi? Yani nasıl denir ona? Çok fazla üretilmiyor mu?
Yo, üretiliyor aslında fakat bu bizim bir ihraç ürünümüz. Şöyle, biliyorsun alma, satma, ihraç etme veya iç piyasaya sunma aslında bir fiyat unsuru. Şimdi Türkiye'de pirina o kadar bilinmiyor, pirina yağı o kadar bilinmiyor ki. Bir de e, şimdi tekrardan bu konulara uzun uzun girmek istemiyorum. Öyle bir olumsuz yargı oluşturulmuş ki Türkiye'deki pirina yağının tamamını pirina yağı üreticisi firmalar yurt dışına satarlar. Çünkü Türkiye'de talep görmediği için fiyatı düşüktür. E, fiyatı düşük olunca ne olacak? İhraç ürünü haline gelir.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ihraç edilir. Ama ilerleyen günlerde Yunanistan'a, İtalya'ya, İspanya'ya, Portekiz'e giden e, arkadaşlarımız şöyle bir raflara baksınlar. Oraya da gerek yok. E, şeye, e, Irak, Dubai, Abu Dhabi buralara giden arkadaşlarımız raflara baksınlar.
Hı hı.
Türkiye'den gelen Pomas Oil diye geçen pirina yağlarını bolca görürler.
Alta sorular gelmiş bir sürü. Ee, hocam karasuyun tarım arazileri için kullanımı hakkında fikirleriniz nedir acaba diye sormuş Gıda Sincabı.
Evet, e, şimdi bu karasuyun tarım arazilerinin sulanmasında kullanımı önce bir İtalyan pratiğidir, sonra da Türkiye pratiğidir ve başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Şimdi ben esasen bu karasu adına da e, karşıyım kendim kullanmamla beraber. Şimdi bakın, sözcükler ve isimler, geçen gün bir arkadaşıma da söyledim, İnsanların kaderini belirliyor Batuhan. Kız çocuğun oluyor, gidiyorsun çocuğa Nazlı adını koyuyorsun.
Evet.
Bütün ömür boyunca, ömrü boyunca vık vık nazlanabiliyor. Me- meyvenin suyuna da renginden dolayı kara su diyorsun. Fena bir şey haline geliyor, atık haline geliyor ve atık arıtma sözü noktasına geliniyor ve bu da kötü bir şey.
Hı hı.
Niye kötü bir şey? Şimdi bakın, fenolikler diye sorular geldi demin. Sen de gördün.
Evet.
Şimdi zeyt, zeytinyağında fenolik madde miktarı hani taş çatlasa altı yüz P P M falan, hadi yedi yüz P P M. altı yüz yedi yüz P P M'deki zeytinyağı o kadar acı ve yakıcı olur ki artık bir nevi food supplement'tır, gıda desteğidir o. Tamam mı? O kadar acıdır fenol.
O kadar. Hı hı.
Bunu merak edenler hasat döneminde bir tane zeytin tanesini ısırıp böyle çağla badem yer gibi yesinler. O fenoliği görürler. Bu fenolik maddelerin çoğu nerede biliyor musunuz? O kara su diye atık tukaka ettiğimiz şeyin içerisinde. Şimdi bakın, biz zeytinyağı üretim sektörüne şu mantıkla bakmalıyız arkadaşlar. Zeytinin içerisindeki her şey faydalıdır ve bir ürün haline dönüşebilir. Bunu ürün haline dönüştüremeyen bizler belli ürünlere önem atfedip ötekilere de yok kara su yok bilmem ne diyerek atık diyerek kendimizi koşullandırmışız. Bunu unutalım. Bakın, dip zeytini olmayan yani iyi kalitede bir zeytinin yağını aldığınız zaman geriye kalan hamur aslında yağı azaltılmış bir zeytin ezmesidir. Siz bunu uygun koşullarda işleyerek bir makarna hamuruna atabilirsiniz. Hemen bakın, bunu yapanlar da var.